Çok önemli bir nokta. Bizim altı asır süren bu büyük devletin temeli çok güçlü arkadaşlar. Yani Osman Bey'in hareketi, Osman Bey'in adımları sağlam olmasa altı asır devam edemezdi. Osman Bey de çok güçlü. Takva güçlü, takva adam. Alim değil, alime hürmetkar. Mesela oğluna vasiyetinde, Orhan Gazi'ye vasiyetinde işte önemli şeyler vasiyet ediyor. Sakın alimlere danışmadan bir iş yapmıyorsun diyor. Ve oğlunu yerine vekil bırakmış. Fethe göndermiş onu. Kendi ağır romatizmal bir hastalıktan ölmüş. Ayağa kalkıp kalkanını tutamayacak hale gelince yatmış. Yatarak günler geçirmiş epey bir miktar. E, oğlunu vekil bırakacak. Şu kadar birlik al, Bursa'yı fethet gel bakayım demiş. Bursa fethi haberi getirince tamam sultansın benden sonra demiş. Beysin demiş. Bir yeri fethedebiliyorsan, işte şu kadar Hristiyan Müslüman oluyorsa adam sayılıyorsun. Böyle bir anlayış zihninde oturmuş. Yani Osmanlı'nın İstanbul'u fethetmesi, e, Viyana'ya kadar İslam götürmesi, bugün İslam toprağı olarak bilinen yerlerde en azından İslam'ı asırlarca canlı tutmasında elbette mesela Sultan Fatih'in İstanbul'u fetheden biri olarak hak sahibi, dua, bereket her şey onun üzerine, ama Sultan Fatih tayinle gelmedi. Bir babanın çocuğu, o baba birisinin, o baba birisinin, o baba birisinin çocuğu. Yani temelleri sağlam atılmış bir aileden geliyor Sultan Fatih. Eğer Sultan Fatih beşiği sallanırken sur niyetine beşiğini sallamasaydı dadısı Sultan Fatih mi çıkardı ortaya? sekiz yaşında takım tutmaya başlasaydı Sultan Fatih'te, on iki yaşında da Bizans takımıyla mı maç edecekti? Yani o beşik sallanırken her şey sallanmıştı zaten. Mesele arkadaşlar aile meselesi. Yani Osman Gazi de rahmetullahi aleyh ciddi bir Ertuğrul'un oğlu. O da namazlı, niyazlı, takvalı bir adam. O da edeb alinin önünde oturunca mum gibi oluyor. O da alime hürmetkar. Çocuk onu görüyor zaten. Alimi görünce kılı kıpırdamayan bir baba görüyor. Çocuk babayı taklit ediyor, torun babayı taklit ediyor derken İstanbul'un fethiyle rüyalar gören bir sultan ortaya çıkıyor bu sefer. Yani Sultan Fatih o noktaya elbette Sultan Murat tarafından, babası tarafından getirildi ama çok büyük hakikat ilk dedenin attığı tohum çok önemli. O dedeye dedenin attığı çok, tohum çok önemli. Süleyman Şah gelirken Kütahya tarafına, yani Osman Gazi bir torun olarak Süleyman Şah'ın Anadolu'ya geliş niyetinden de etkilenmiş birisi olması. Anadolu'ya yani buğday mahsulü daha iyi alınıyor diye gelmediler. Daha takva bir İslam yaşamak, Allah'a daha yakın olmak maksadıyla geldiler. Allah da onları en zirveye çıkardı. O dedenin, yani Anadolu'ya hicret eden dedenin niyetinde iş var.
O onların evliliklerinde iş var. Yani on dokuz yaşında Edebali'nin kızıyla evlendiğindeki e, Osman Bey'in düğünü, manzarası filan bile e, bugün hocalar olarak, alimler olarak Müslümanların önündeki duranların bile cüret edemeyeceği kadar İslami tavırlar. Önünde engel yok halbuki. Beysin sen ve oğlun evleniyor işte. Üstelik de Bizans tekfurlarının kafasını koparmış bir adamsın yani. Bir imparatorluğun karşısında dik duran bir beyliksin sen. Kim karışacak senin düğüne? Düğün bile takva esasları üzerine yapılmış. O düğünden Orhan Gazi doğmuş, ondan Yıldırım doğmuş, ondan Şimşek çıkmış, ondan Cihat çıkmış. Yani böyle enteresan bir akış var. Bu akışın temelinde ilk ihlas var. Bilhassa Osman Bey, Bizans'ın karşısına dikilmiş güçlü bir adam. Ya devlet kuruyor kardeşim, devlet dediğin takım kurmuyorsun ya, kulüp kurmuyorsun. Devlet, devlet kuruluyor bir yerde. Ve sen evin yok, evleri yok daha. Çadır. Bizans sınırında yaşayan dört yüz tane çadır bunlar. Yağmurlu havada çadırda yaşıyorlar. Güneşli havalarda otlakların peşinde dolaşıyorlar. Böyle bir aile. Hadi gazaya arkadaşlar diyor. Gazaya çıkıyorlar. Hadi herkes koyunundan işte kırpın koyunların tüyünü, kadınlar ceket yapsın, o kazak örsün. Böyle bir hayat yani, bildiğin köy hayatı, yayla hayatı yaşıyorlar. Ama ihlas, samimiyet, yiğitlik altı asır yeryüzünü istediği kıvamda tutan bir devletin sahibi.